Evet, Murat Belli Emlak izleyicilerimiz, sevgili dostlarımız. Bugün Gönen'e 6 kilometre mesafede olan güzel bir köydeyiz. İçinde köy evi ve hayvan damı olan bir arsayı gezeceğiz. Bakın, resmi yolu mevcut. Köyümüz yaklaşık 150 hane olup içinde, köy içerisinde marketi, stoplama merkezi, kahvesi, camisi mevcut. Güzel bir köy. Yerimiz 865 metrekare sevgili izleyicilerimiz. Yerimiz 865 metrekare. Çok geniş bir yer. Şu anda ben sizlere bahçesini gezdiriyorum. Oldukça geniş bir bahçesi var. Buraya domatesinizi, biberinizi, mevsimsel bütün yiyeceklerinizi ekebilirsiniz buraya. Gördüğünüz gibi zaten damlama borularını falan abi çekmiş. Bütün tarım adına her şey hazır. Sınırları belli. Şu şekilde. Evet. İki tane damı var. Sevgili dostlarımız. İki tane damı var. Şu küçük olan büyük baş için yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Yaklaşık burada bir 7-8 tane büyük baş yapabilirsiniz. Şu şekilde. Bir de hemen şu görmüş olduğunuz yerde küçük baş için. Burası biraz daha büyük. Burada da yaklaşık 150'ye yakın koyun bakabilirsiniz. Her şey hazır. Evet, yerimiz 865 metrekare. Tapuda ev ve hayvan damı olarak geçiyor. Tapuya işli bunlar sevgili izleyicilerimiz. Şurada sürgülü bir tane kapısı mevcut. Evet. Buraya direkt aracınızı koyabilirsiniz. Garaj olarak kullanabilirsiniz. Harika bir veranda kısmı var gördüğünüz gibi şu şekilde. Evin önü çok ferah. Şöyle. Evimiz çok emniyetli gördüğünüz gibi direkt demir korkulukları hazır. Şöyle bir girişi var.
Evimiz 3+1. Hemen içeriye girdiğimiz vakit şurada küçük bir odası mevcut. Şu şekilde. Şu odayı ben şu anda size gösteremiyorum çünkü beyefendi buraya özel eşyalarını koymuş. Burada küçük bir odası daha var. Burası salonu. Hemen diğer tarafta köşede burayı yatak odası olarak kullanmış. Şöyle ön cepheye bakan bir yerimiz. Burası yatak odamız sevgili izleyicilerimiz. Aynı zamanda ebeveyn banyosu var burada. Şu şekilde. Evet, evimiz 3+1. Evimizin masrafı yok. Burada ortak alan bir tane ortak kullanım. Bir banyosu daha mevcut. Banyo ve tuvaleti. Burası da mutfağı. Evet. Mutfak dolapları sadece eski sistem şu şekilde raf olarak mevcut. Arzu ederseniz siz buraya bir tane mutfak dolabı yaptırabilirsiniz. Keyfe keder bir masraf var evimizde. Evimiz betonarme. <coughs> Güzel bir ev. Konum itibariyle köyün güzel bir yerinde. Evet, 865 metrekare arsa içerisinde evimiz yaklaşık 95-100 metrekare topluyor sevgili izleyicilerimiz. Konumu da güzel. Gönen'e yakın, hastaneye yakın. Köylerde okullarımız olmadığından dolayı okullarımız maalesef köylerden taşımalı sistem olarak yapılıyor sevgili izleyicilerimiz. Evet, harika bir manzarası var, harika bir doğası var. İçinde bir sürü meyve ağacı mevcut. Nar, ceviz, ayva, gördüğünüz gibi üzüm asması mevcut. Şurada iki tane erik ağacı var. Fiyatımız uygun sevgili izleyicilerimiz. Dediğimiz gibi artık videolarımızda sesli olarak fiyat belirtmiyoruz. Kesinlikle bize telefonla ulaştığınız takdirde pazarlığımız mevcut. Telefonumuz 0542 303 85 11. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Allah'a emanet olun efendim.